Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Papa Pizza'nın ee, garip bir pizzacı adamdan kaçmaya çalışıyoruz. Oyun diyorum ve başlıyor. Şimşek çakarak başladı arkadaşlar. Pizza menüsü. İnsan beş dolar. Aa. Eh. Arkadaşlar burada güzel yanıyor bu kafa. Hemen aşağı inelim. Lan ben niye basıyorum? Hah bastım. Lan, lan beni kaçırıyorlar. Beni ka- Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yol ölüm. Senin ölümün. Arkadaşlar bu Papa Pizza gerçekten geldi. Adam insan kafalı spagetti atıyor. İnsan kafalı spagetti. <laughs> İnsan kafalı spagettiler, bana dokunmayın. Arkadaşlar ben birkaç video izledim. Bununla şaka çıkıyor aslında ben. Neyse. Ne yapacağız? Pizzadan kaçacağız. Arkadaşlar burada bug varmış. Öyle duydum ben. Bakın geldiğinizde buradan ölecekmişsiniz. Ve Papa Pizza orada kalacakmış. Garip bir bug. Arkadaşlar aa bakın Papa Pizza. Papa Pizza ben buradayım. Hadi yakalasana. Arkadaşlar çalıştı oyunun yapımcısına sakın söylemiyorsunuz bu bug'ın olduğunu. Bug'ı e, bu, bu arada e, ben buldum. Oyunu oynamıştım önce. Neyse arkadaşlar ben giderim. Lan. Lan. Heh, öldü. Üstüne düştü adamın. He. Kapat. Ha ne oluyor? Security bildirimleri mesaj gönderiyor. Ya my God. Başlayın arkadaşlar, ben bir şey demiyorum. Arkadaşlar kendime bakarak inerken e, aşağı dokunuyor. Papa biz de burada. Bak ayna bir dakika. Ayna ayna söyle bana yok üstüne buralar. Gerçek. Arkadaşlar bence burada ayna yok, biliyor muydun? Büyük ihtimalle buraya şey koyulmuş. Saatte bir blok ve buraya tek ihtimalle öyle. Arkadaşlar ee, biraz fazla. Arkadaşlar bir örümcek ağları var. Umarım bir dakika bak. Evet. Arkadaşlar Papa Pizza'nın örümcek hali gel. Papa Pizza. Papa Pizza'nın dükkanıymış arkadaşlar. Arkadaşlar bug var bakın. Neyse.
Arkadaşlar biraz fazla korkunç ve hızlı geliyor. Hayır istemiyorum arkadaş. Arkadaşlar e, Roblox'ta arkadaş isteği atabilirsiniz. Ama eh, ben buraya geçemiyorum ben. Arkadaşlar valla ben burada kaldım. Hop. Arkadaşlar burayı ben kestiysem şu an hatta ses duymuyorum. Vermedim ya. Ekran kararı duruyor. Yere, yere. Sonunda arkadaşlar geçmeyi başardım. Ha, ne mutlu bana. Ah. Ayağım kırıldı. Ayağımı kırdılar. Ayağımı kırdılar arkadaşlar. He? Arkadaşlar sakın. Sakın ben de gelme. Ya gerçekten. Ya. Ya. Heh, geçtim arkadaşlar. O da geliyorsa gelsin. Umurumda değil. Bu arkadaşlar biraz fazla yükseğe çıkan bir obi döndürmesi. Obi döndürmesi. Arkadaşlar ben artık obi oynaya oynaya çok iyi oldum. Bakın. Yani. Hı, kayıyor. Roblox. Arkadaşlar bu oyun Pizza Papanın dükkanından kaçıyor. Hı? Ah, sesli mesaj. İlk hoparlörüm kapalıymış. Sesli konuşuyor. Arkadaşlar. Vallahi merdiveni çıkamıyorum. Ne diyor burada? O burada. Arkadaşlar bunlar kanla yapılacağına pizzayla mı yazıldı acaba? <laughs> Pizza baba gel. <laughs> Yedi beni yedi. Burada bakalım böyle bir bak olur mu? Bir, bir aklıma bir şey geldi bak. E, geliyorsun, girdikten sonra gidiyorsun. Lan kapı kapanıyor ya bu bu bu. Pizza baba gel be. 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 Koş. Arkadaşlar alarm çalmış ben.
Ha, arkadaşlar ekrana çeşitli bir şey takviyeleri geliyor. O yüzden onlardan ekranı göremiyorum. İ, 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 i. Arkadaşlar ne kadar aşağı in- ee, arkadaşlar biraz fazla. Kapıyı kırmaya çalışıyorum da kıramıyorum. Arkadaşlar bana biraz fazla. Ben ne yapacağım ben? Lan sen, lan senden niye bir şey olmuyor? Elinde kare at bana bir. Ne yaptın lan? Ne yaptım? Nereye koydum? Yok ettim arkadaşlar. Hadi kapı, kapıyı mı açıyor acaba? Aa evet, kapıyı açıyor. Eh. Eh. Eh, açtım bir şekilde. Evet, aa yukarı çıkıyor. Ben aşağı indiriyorum sanıyorum. Arkadaşlar bakın bu ışık var ya. Hangi ışık diye soracaksınız, yok oldu çünkü. Bakın bu ışık bu. Bu. Ya yine yok. Neyse. Bakın bu ışık. Bu. Eh, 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 eh. Geldim. Bu ne? Oo. Arkadaşlar. Bir süre sonra burası. Aa, burası çok zor. Bak hop. Hı, hı, hı. Bum rengi. Arkadaşlar bakın taktiğini buldum. Arkadaşlar imkansız. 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 Oh, geçtim. Geçtim. Mutfağa gidiyorum. Mutfak. Arkadaşlar biraz fazla korkunç bir mutfak. Mutfak. Aa, ya yediler yine ben arkadaşlar. Yine ben yediler. Arkadaşlar burada ama Pizza Papa deli olmadı. Deli bence de, neyse. Ee, arkadaşlar hadi be yapamadım. Hop hop hop. <laughs> Arkadaşlar çok zor oyun. Ya şu her öldüğümüzde arkadaşlar bir şeker bilmem bir şey almak ister misin? Ve oyun full herhalde biri yanlışlıkla tıklayacak oraya. Hop hop aldım bir şey. Hayır. Arkadaşlar sonunda öldüm ya. Oy. Ya elimi koydum ya, çeşitli aletler var ya. Aa burada doğdu. Yes. He.
Küçük ama en iyi şeydir yüksek ihtimalle. Dünyanın en nerede ölmüşüm haberim yok. Dünyanın en çok yaptım arkadaşlar, geçtim. Arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar arkadaşlar yaptım. Kestim tabii burayı arkadaşlar. A Few Moments Later ekranı gördüyseniz söyleyin bana. Dum bu yolda. Bunun üstüne atlamayı düşünüyorum ben. Arkadaşlar çıkamıyorum, ben hapsettim. Beni lava sokmayacaksın herhalde. Lava sokmayacaksın herhalde. Oh! Atladım. Arkadaşlar lavı <laughs> arkadaşlar biraz gerçekçi lav yapabilirlermiş. Lavın gerçekçiliği yok, kalmamış. Nereden ah, ah, basamadım. Ah, yine olmadı. Hop. Yine olmadı. Şöyle. Heh, yaptım. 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 İnce uzun bir köprüde yürüyorum. İnce uzun bir köprüde yürüyorum. Arkadaşlar ben buraya nasıl atlayayım? Ih. Ekran da lavlanıyor arkadaşlar. Ya. Ih. Abi çok lav. Ih, ih, ih. Yaptım. Baş, başardım. Arkadaşlar az önce o kadar çok uğraştım ki. Kestim tabii. Ben evlere koştum. Tabii ki de koşarım. Çıkamıyorum. Yapamıyorum. <laughs> Pizza Papa'yı gördük. Pizza Papa, Pizza Papa, Pizza Baba, Pizza Baba, Pizza Papa gelme. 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 Gelme. Gelmesene lan. Ih, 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 ih. Yaptım. Yaptım. Bitirdim. Arkadaşlar bitirdim. Bu videonun da sonuna gelelim. Oyuncaklarımız var burada çeşitli çeşitli. Ee, şurada bitiş. Dönecek misin? Ha, dönüyor. Dönüyor. Fazla hızlı dönüyor. Aa! Ya, uçuyor yerinde arkadaşlar. O zaman jump pad ve şunları alıyorum. Hop hop. Oya. Jump. Jump. Arkadaşlar kaydıraktan kayacağım.
Neyse arkadaşlar. O zaman bir challenge yapıp kendime geliyorum. Şuraya çarpmayı deneyeceğim. Yaptım. Arkadaşlar hızlı fazla hızlı dönüyorum. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Ha. Oha. Bir dakika bir şey diyeceğim. Pizzacı arkadaşlar tüm oyunu görebiliyorum. Ha. Aa buradan. Aa buraya geldim. Öldüm. <laughs> İmkansız yere geldim. Hı. Aa, ama jump pad ve speed pad gerek. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar ekranı böyle karanlık oldu. Görüşürüz ve bay bay.